Merhabalar. Bu videomda size yine örgü yardımcılarından bahsedeceğim. Şimdi ben e, robalı reglan bir bluz örüyorum. Bu gördüğünüz e, desenin olduğu kısım kol kısmım. Artık e, ayrıma geldim. Yani kolla gövdeyi ayıracağım. Gövdeyi bitirip ondan sonra kolu örmeye devam edeceğim. Şimdi burada nasıl bir çalışma yaptığımı göstereyim. Elimde şöyle bir aparat var. Bunlar misinalı ama E, ayrılabilir şekilde. Bunun şöyle bir düğme mi diyeyim artık, bir kilit. Bu şekilde vidalı. Bunu bu şekilde buraya sabitliyorum. E, iyice e, sağlam olabilmesi için şöyle bir aparatı var. Şurada görünebiliyor mu bilmiyorum ama şurada bir deliği var. Oradan geçiriyorum. Bunu daha iyi sıkıştırabilmek, kolayca açılmasını engellemek için. Yine aynı şekilde ucuna bir tane numaralı şişlerimden takıyorum. Yine aynı şekilde örgü örerken ya da işlemimi yaparken gevşeyip çıkmasını engellemek için bunu şu şekilde sıkıştırmak için, yoksa elinizde şiş dönüyor ve siz istediğiniz gibi sıkıştıramıyorsunuz. Şimdi şöyle bir ucunda kilit, bir ucunda şiş olan bir aparat oluşturmuş oldum. Şimdi ben buradaki tüm ilmeklerimi bu şişime toplayacağım. Sıra sonuma geldim. Buradaki ayracıma artık gerek yok. Buradan şişimi çekiyorum. Tekrar aparatımı alıyorum. Şimdi ters yönde şişimi çıkarıp diğer kilit aparatını bu ucu da takıyorum. Böylece artık kolla gövdeyi birbirinden ayırdım. Bu ilmeklerim de buradan hiçbir şekilde kaçmayacak. Daha sonra yine ucuna bu şişi takacağım ve kolaylıkla diğer şişimden örerek alacağım. Bu şekilde artık gövdenin örülüşüne geçebilirim. Kollar ayrılmış ve gövde aşağıya doğru inecek.
E, şimdi ben gövdeyi de tekrar e, bir kısmı arka tarafın birkaç sıra daha öreceğim için yine aynı şekilde ön gövdeyi de şişimden ayıracağım. Bunu yapmamın nedeni de aslında yaka düşürme çalışması yaptım ben burada. Yaka düşürme çalışması yaptım ama e, sıra sonunda arkada bir iki sıra daha ördüğümde bu yüksekliği biraz daha artırıyorum ve böylece yaka düşürmesi daha da aşağıya, yani daha böyle rahatlatan, önü rahatlatacak bir yakaya dönüşüyor. Yaptığım yakayla zaten düşüklük sağlanmıştı. Bir de arkada birkaç sıra daha ördüğümde e, bu çok daha rahatlatıcı oluyor. Umarım faydalı olur. E, çalışacak olanlara şimdiden kolay gelsin.